Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra artık Zeynep ve Halil birbirlerine daha iyi davranmaya başlayacak. Çünkü Halil en son Zeynep'in kendisi için yaptıklarını gördükten sonra Zeynep'in ne kadar iyi biri olduğunu anlayacak. Çünkü Zeynep Halil'in kötü günlerinde onu asla yalnız bırakmayacak. Fakat bir yandan da Ayla'nın söylediklerini her zaman hatırlayıp bu konuda Halil'i uyaracak. Ve Vedat'ın gözünün dışarıda olduğunu ve Gülhan'ın üzülmemesi için elinden geleni yapmasını isteyecek. Ve Halil bunu duyduktan sonra Vedat'ı karşısına alıp ona gerekenleri söyleyecek. Ve Vedat da artık Zeynep'in bütün her şeyi bildiğini anlayacak. Ve bu konuda Gülhan'la konuşup artık Zeynep ve ailesinin konaktan gitmesini isteyecek. Çünkü böyle giderse bütün her şeyinin ortaya çıkacağını anlayacak. Ve bir yandan da Songül'ün Gülhan'a baskı yapmasıyla Gülhan artık Halil'le konuşup Zeynep ve ailesinin konaktan gitmesini isteyecek. Fakat Halil asla buna izin vermeyecek. Çünkü artık Zeynep'i bir an olsun aklından çıkaramayacak. Songül ise bu ikilinin birbirlerine bakışlarını gördükten sonra birbirlerine aşık olduğunu anlayacak. Fakat bir yandan da bu ikilinin birbirlerine duygularını söylememesi için elinden geleni yapıp yeni bölümlerde hem Vedat'ı hem de Gülhan'ı kullanacak ve Zeynep ile ailesinin bir an önce konaktan gitmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü böyle giderse Zeynep'in tekrar konağa geleceğini anlayacak. Ve Zeynep artık Halil ile anlaşsa da sonradan araya giren kişiler yüzünden tekrar Halil ile Zeynep'in arası bozulacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.